Ya müçtehit, Allah uzun ömürler versin. Onlar seksen yaşında ay görür de ben göremiyorum. Onlar, ağalar cemaatin görüşüne gördüğünü ağaya bildirirler. Ağa da onlara kanaat getirerek diyor ki ayın biridir. Şimdi eğer müçtehitle ay, yani hakim-i şer ile ayın evveli tespit olsaydı ki buyurlar ki risalarında hakim-i şer'in sözüyle ay tespit olmaz. Ne var? Dört şık gösterir. Kendin göreceksin. Seni inandıracak iki adil şahit ya da hangi yolundan sana kanaat gelirse. Bunu Risalesinde söylüyor. E şimdi bana hangi yoldan kanaat gelirse bu kanaat bilimsel olacak tabii. Kör körün olmaz. Onun içindir Allah selamet etsin Seyyid Ali Sistani gerçekten de yirmi üç kişi arkadaş gittik. Bizzat ağayla bu konuda buyurdu ki ülkenizin hesabına bakın. Ülkenizin hesabına. Hatta Allah rahmet etsin Şıkagil dedi ağabeysi döndü ona biraz ters cevap verdi. Siz bize karışmayın. Bu kadar. Şimdi müçtehit bu. Yani bu kadar memlekette ihtilaf yaratmanın bir alemi yok. Görmedin, gitmedin, konuşmadın. Eh, ağzına almışsın bir lafı çevirip durursan.